Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz uydu haberleşme. Uydu haberleşme nedir? Onu anlatacağım ben sizlere. Ben Yunus Emre. Uydu haberleşme nedir? Haberleşme uyduları iletişim amacıyla uzayda konuşlu olan suni uydular. Günümüzde haberleşme uyduları yer sabit yörünge, Molniya yörünge ve alçak kutupsal yörüngelerde konumludurlar. Haberleşme uyduları iletişim, sabit iletişim hizmetleri için denizaltı fiber optik iletişim ağları tamamlayıcı bir teknolojiyi sağlar. Karasal iletişim ağının ulaşamadığı coğrafi bölgeler ve hareketli deniz hava araçlarıyla iletişim amacıyla kullanılmaktadırlar. İlk uydu çalışmaları. Üzerine radyo vericisi olan Sputnik bir uydusu bin dokuz yüz elli yedi, bin dokuz yüz elli yedi yılında Sovyetler Birliği tarafından fırlatılmıştır. Sputnik bir uydusu uzaya gönderilen ilk uydu olmuştur. Üzerine manyetik bant kaydedici cihaz olan ve sesin iletilmesini sağlayan Project Score uydusu A B D tarafından bin dokuz yüz elli sekiz yılında uzaya gönderilmiştir. Arkadaşlar gördüğümüz üzere aşağıda bir Sputnik bir uydusu fotoğrafı görmekteyiz. Türkiye'de uydu haberleşme. TürkSat bir A uydusu bin dokuz yüz doksan dört yılında yörüngesine oturmadığı için e, oturamadan uyduyu taşıyan Ariane dört roketinin beklenmeyen arızası nedeniyle Atlantik Okyanusu'nun güneydoğusuna düştü. Arkadaşlar gördüğümüz üzere Türkiye'deki uyduları görüyoruz aşağıdaki fotoğrafta. Göktürk mesela e, gördüğünüz üzere Göktürk iki uydusu, Göktürk bir uydusu ya da hani TürkSat dört A, TürkSat dört B uyduları gibi görmekteyiz. Haberleşme uyduları nelermiş? Ömrünü tamamlamış, tamamlamış TürkSat haberleşme uyduları. TürkSat bir B, iki, TürkSat bir C, üç, TürkSat iki, iki A uydusu olarak görülüyor. Yanında fotoğrafta da görmekteyiz arkadaşlar. Bu fotoğrafta gördüğümüz, e, şey ömrünü tamamlamış TürkSat haberleşme uyduları olarak biliniyor. Peki arkadaşlar aktif uydu filosu nelermiş? Birincisi TürkSat üç A uydusu, ikincisi TürkSat dört A uydusu, üçüncüsü TürkSat dört B uydusu olarak biliniyor. Fotoğrafta da görüldüğü gibi.
Uydular ve kullan- kullandıkları alanlar. bir. Astronomi uyduları. iki. Uzay araştırma uyduları. üç. Haberleşme uyduları. dört. Uzaktan algılama uyduları. beş. Meteoroloji uyduları. altı. Keşif uyduları. yedi. Atmosfer araştırma uyduları. sekiz. Seyir uyduları. dokuz. Arama ve kurtarma uyduları olarak biliniyor. Evet arkadaşlar, sorularımız da bu şekilde. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi aktif uydu filosundan birisi değildir? A. TürkSat üç A. B. TürkSat dört A. C. TürkSat dört B. D. TürkSat bir C. İkinci sorumuz, Türkiye'de at, Türkiye'den atılan roketin ismi nedir ve kaç yılında atılmıştır? A. Ariane dört bin dokuz yüz doksan dört. B. Ariane üç bin dokuz yüz doksan üç. C. Ariane beş bin dokuz yüz doksan beş. D. Ariane iki bin dokuz yüz doksan iki. Evet arkadaşlar, sorularımız da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler arkadaşlar.